Bugünkü istikametimiz Weekend. Güzel bir es verdim. Oraya siren koyayım, unutmayayım. Intro öyle olacak. Edit yapan da Erhan, unutma. Evet gençler, yakıtımızı aldık. Girişteyiz zaten, çok yakınız. İleriden giriş var. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Normalde bu şeyler, etkinlikler, festivaller, artık ne diyorsanız girişte ücretsiz oluyor. Ancak festivalin girişi ücretsiz olmasına rağmen alan özel olduğu için, arazi özel olduğu için girişte para veriliyordu. Yani ilk başta herhalde on beş lirayla mı başladık, on lirayla mı başladık, neyle başladık? Sonra yirmi lira oldu, sonra otuz lira oldu. Benim tahminim şu anda elli lira falan olmuştur. Yani aklınızda bulunsun, yanınızda nakit ya da kapıda bilmiyorum, kredi kartı da alıyorlardır büyük ihtimal. Bir elli lira ödeme olma ihtimali var. Hep birlikte göreceğiz biraz sonra, onu da videoda paylaşmış olacağız. Ama bence vardır. Dediğim gibi etkinlikle alakası yok bu iş. Arazi özel. Araziye girerken de ücret alıyorlar. Otopark ücreti adı altında. Otoparkı kullanıyorsunuz sonuçta. Bir şey de diyemiyorsunuz. Sabah girmeden yazmışlar direklerin hepsinde otopark ücreti elli T L. Otopark ücreti elli T L. Otopark ücreti, ama bizim haberimiz yok, ne yapayım bilmiyorduk diyemiyorsun yani. Adam kapıya yazmış. Buraya da trafik polisi koymuşlar. Hız limiti burada elli falandır herhalde. Biz yine kırkla gidelim de. Ne olur ne olmaz. Merhaba. Etkinlik için geldik.
Tamam, bir elli lira otopark ücreti var beyefendi.
Görmüş olduğunuz gibi yani şey görmedim, post makinesi görmedim ama elli lira ücretimiz varmış. Yanlış hatırlamamışım. Bak burada ne varmış? Burada offroad test mekanı var. Güzel. Daha önce de vardı. Zaten bak burası hep çamur olmuş. Ayırmışlar orayı. Büyük ihtimal bu etkinlik alanının he arka tarafında kocaman bir şey var. Otopark var. Herkesi oraya koyduruyorlar diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimal yukarıda böyle te tepesinde. Bugün de kimse yok Allah'tan. Güzel bir video çekeceğiz. Burada neler var? Arabaları gösteriyorlar. B M W'ler bilmem neler bir şeyler. Oo, test de var. Sadece içini dolaştırmıyor. Mis. Buraya da bir güzel kurulum yapmışlar. Burada da büyük ihtimal araba test edebiliyorsunuz. İyiymiş, güzelmiş. Arka tarafta da motor testi. Bakayım hangi motorlar var. Görebildiğim uzaktan bir Suzuki görüyorum. Ee, ne? Smart Plan görüyorum. Ön tarafta ne var? Sarı bir tane bir şey var. Şeye çok benziyor. Aa doğru. Ee, Neos görüyorum. Arkasında da iki Suzuki var en arkada. Bir tane de sanki X S R gördüm ama emin olamadım. Çamur olmuş mu? Burası felaket çamurdu.
Yok. Yağmurdan sonra burası çok fena oluyor. Şimdilik iyi. Erken gelmek lazım. Erken gelirseniz kapının orada yer bulabiliyorsunuz gençler. Aklınızda bulunsun. Şöyle koyacağız zabıta abilerimizin yanına. Güzel. Evet. Burada da dikkat etmeniz gereken yer, buralar çimen ve aralarında taşlar var. Boşluğa koyarsanız motorunuz yampiri yampiri gider, yapışır yere. Bak gidiyor. Tamam, gitmiyor. Güzel. Evet, içeri girelim biraz da. İçeriden devam edelim. İçeride güzel şeyler olacağına eminim. Boşken size güzel bir video hazırlayacağım. Gidelim bakalım içeri. İçeri girdik. Girişimiz burası. Hemen yan tarafta bir tane Migros tırımız var. Şöyle geniş açı da şuradan göstereyim. Girdikten sonra şöyle bir yer karşılıyor sizi. Orta tarafta bütün standların bulunduğu noktalar var. Bu tarafa da döndüğünüz zaman etkinliklerin bulunduğu noktalar. Şimdi standları dolaşacağız. Tek tek göstereceğim size. En başta Groupama'nın güzel bir standı var. Çok bir şey yok burada. Yan tarafta ama simülasyon var. Ee, ne simülasyonuydu bu? Kemer simülasyonu. Arabayı bana ters falan çeviriyorlar. Kemerinizi takıyorsunuz. İçinde sizi böyle bir üç yüz altmış çevirip kemer bakın ne işe yarıyor, ne kadar işe yarayan bir şeymiş onu gösteriyorlar. Bu tarafta ne varmış? Beyaz sistem diye bir şey, ne olduğunu bilmiyorum. Renault'un bir tane arabası Zoe'si var. Bu tarafa geçtiğinizde D-Max, Isuzu, Otokoç, Castrol'ün e, bir standı var. Yarışla alakalı yapmışlar burayı. Bayağı ses geliyordur arka taraftan büyük ihtimal size. Otokoç tekrardan Nissan koymuş. Monster var. Monster'ın her zamanki gibi en güzel standlardan biri Monster'ın. Bayağı güzel simülasyon aletleri, cihazları koymuşlar. Bu tarafta da Castrol'ün yine güzel bir etkinlik standı var. Geniş olarak görürsek. Şöyle Monster'a bakalım. Monster da böyle gözüküyor. Yan tarafına geçelim. Dışarıdan çok ses almamak için azıcık kısıyorum. Burada da Q iki ve Q üç. Yan tarafta K T M. Burada güzel bir şase gösterisi. Onuk S T C altmış Erno. Burada aracımız var. Yan tarafta da Abo. Abo. Yan tarafta Abo var. K T M'nin araçları burada. K T M Husqvarna ve Gas Gas olarak devam ediyor burası. Baya güzel. Bütün motorları getirmişler. Getirmedikleri hiçbir şey kalmamış. Bu tarafa geçtiğimizde C F Moto'yu görüyorsunuz. C F'nin büyük araçları zaten her zaman önde. dört çarpı dört e, A T V'leri ve U T V'leriyle beraberiz. M T sekiz yüzümüz var. altı yüz ellilikler ve S R'lerle devam ediyor. Burada da e, yemek alanı, aç olan arkadaşlar varsa yemek yiyebilecekler. Diğer tarafa baktığımızda tekrardan Jeep bölümü var. Jeep'in araçları arka tarafta görüyorsunuzdur. Jeep'ten sonra da şurada Bir e, Fiat ve Alfa standı yan yana koymuşlar ikisini de. Yamaha'mız burada tam ortada ve devam ediyor zaten ileri doğru. Yamaha standı ziyaret edecek arkadaşlar için beni burada genelde bulabilirler. Yemek bölümü bu arada bayağı uzun. Buradan başlıyor böyle sonuna kadar gidiyor. Merak eden arkadaşlar buradan da zaten etkinlik alanında ne var ne yok hepsini görebiliyorlar. Şunu şöyle göstereyim size. Belki buradan screenshot almak isteyen arkadaşlar olabilir. Ya da buradan ya da biraz daha geniş göstereyim. Şöyle. Bütün etkinlik alanı burada var. Görebilirsiniz. Devam edelim. E R A sanaldan gerçeğe diye bir sistem getirmişler. İkinci el Intercity'miz var. İkinci el araçlarımız burada. Yan tarafta çok güzel bir ne bu? Ee, V sekiz sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Kullandığım beyazından vardı bizde yurt dışında. Tekrardan Intercity'nin bölümleri. Yemek burada bitiyor. Sonra arabalarla devam ediyoruz. Motosiklet tarafında çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkada Yamaha ve K T M, Husqvarna vesaire getirmişler. Daha çok arabalarla alakalı e, stand açan insanlar var. Çok sevdiğimiz bir standtır kendisi. Offroad araçlar candır. Çok severiz. Bakıyoruz bu tarafa. Yine günlük kullanılan, ön özellikle kiralanan ve şirketlerin kullandığı araçlar var burada. Burada elektrikliler mevcut. M G. Yan tarafa gidelim. Çok sevdiğim bir araç. Suzuki'nin bölümüne geldik. Ortada müthiş bir e, Hayabusa'mız var. Yan tarafta S-Cross ve Jimny. Jimny'yi de çok severim. Fiyatı çok yüksek olmasa aslında alınacak çok güzel araçlardan biri. Ama Jimny'nin fiyatı uçtu. Çok fena uçtu. Yakalayamıyorsun artık. Polaris'lerimiz, dört çarpı dörtlerimiz, A T V'lerimiz. Bu tarafa geldiğimizde de Guzzi'miz var. Guzzi çok güzel motorlar üretiyor. Yani tarzlarını ben çok seviyorum. Çok beğendiğim aletleri var kendilerinde ama herhalde yani P R konusunda mı eksikleri var, neyi var bilmiyorum. Bu aletleri çok fazla sokaklarda göremiyoruz. Çok fazla tanıtmıyorlar. Aprilia'ları görmeye başladık zaten. altı altmış serisi bayağı beğenilen bir seri oldu. Bayağı kullanılan bir seri oldu da Guzzi tarafında bilemedim. Küçük bir eksiklik olduğunu ben düşünüyorum. Indian. Fuarda çok güzel bir alanları vardı. Harley ile beraber çok güzel iki Amerikan kültürünü yansıtan standtı. Ama ondan sonra sokakta yine göremediğimiz farklı markalardan biri daha. Burada Crawler'ın çok güzel bir karavanı var. Çekmeli versiyonu. Bu tarafa gelelim. Triumph'lar. Bu tarafta Ducati'ler. Burada robotumuz var.
Güzel bir robot. Bu arada içeriden dışarı kadar bunlardan bir sürü her tarafa yerleştirmişler. Scraps Tort. Tort mu öyle bir şey. Merak eden insanlar için de şöyle bir yazısı var. Düzce'de kırk yedi yaşındayken diye başlayan bir yazı. Disleksi olduğum için tamamını okuyamıyorum. İthaljet'ten devam ediyoruz o yüzden. B M W'nin araçlarını gösteriyorum size. Müthiş araçlar. Bu tarafta Honda Civic ve geri kalanlar. Bak Honda'nın alanını ben çok beğendim. Honda'nın araba alanını özellikle çok beğendim. Şu arka taraftaki teller benim çok hoşuma gidiyor. Büyük ihtimal dükkana da böyle bir şey yaptırmak istiyorum. Çok hoş gözüken ve çok kullanışlı bir dekorasyon aleti bu gerçekten. Bak her şeyi asabiliyorsun üstüne. Çok güzel yapmışlar. Şu arkada da müthiş bir Honda var ha. Cıvık. İlk cıvık. Bu tarafta ne var? Yine B M W var. B M W motor getirmemiş anladığım kadarıyla. B M W'de motorla alakalı bir şey yok. Burada da Honda'nın motosiklet kısmı var. N C'yi öne koymuşlar. Afrika'yı öne koymuşlar. Mantıklı hareketler. Arkada bir tane altı yüz elli R'ımız var. Sevilen, beğenilen motor. Ve üç R'ımız hemen yanında. R, R, R. Yani söylemesi daha zor. Ne olabilir bilmiyorum ama C B R, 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 R. Çok, çok fazla R. Ama alet güzel ve anladığım kadarıyla şu anda en hızlı aletlerden biri bu. Yani internetten ben videolarını izliyorum. Çoğu aletten daha iyi gidiyor. Özellikle e, otoban gazcılarının videolarına baktığımız zaman bayağı iyi gidiyorlar. Bayağı sağlam gidiyorlar. Orta taraf bu taraf böyle gitti yani. Başka bir şey yok bu tarafta. Şimdi diğer tarafa, etkinlik alanına gideceğiz. Etkinlik alanında arkada. Arkada birkaç tane daha stand var. Onları da göstereyim size. Ondan sonra etkinlik tarafına geçelim. Arka tarafta genelde offroad tarafına ve custom tarafa izin veriyorlar. Şimdi onları göstereyim size. Burada genelde aynen kullanıcıların kendi araçları var. Fi- şeylerden, firmalardansa. Şöyle başlıyor. Bunların hepsi böyle sonuna kadar custom araçlar. Custom araçlar, dernekler, gruplar ve geri kalanları. Ama araçlar da çok güzel gerçekten. Yüksek araçları severiz. Özellikle İstanbul'da araç kullanıyorsanız yüksek kullanacaksınız. Her yer yol çalışması olduğu için yüksek araç kullanmazsanız aracın bir tarafını kırıyorsunuz kesinlikle. Şimdi şu tarafın tam arkasındayız aslında. Tam arkasında bütün araçların bulunduğu yer burası. Bunun T diğer tarafı da var aslında. Oraya da bir uğrarız. Orayı da gösteririm. Ondan sonra da etkinlik alanına. İlk önce etkinlik alanını, ondan sonra da normal araçların alanına gideriz. Burası full offroad çünkü.
Evet, offroad araçlar bitmiyordu. Burada da devam var. Burası da Defender tarafı. Şu araçları gerçekten beğeniyorum ya. Şunları güzelce restorasyonunu yapıp kullanan herkese saygım sonsuz. Şu aracı zaten bizim orada görüyorum sürekli. Bağdat Caddesi tarafındaydı galiba o. Sanırım. Müthiş araçlar. Etkinlik tarafını göstereyim. Ondan sonra da arkada biraz daha modlu ve hızlı araçların olduğu bölüme geçiyoruz. Bak adam yükseliyor bak.
Alkışlar Kemal Oturak'a geliyor.
Şimdi iki tarafımız var. Bir sağ taraf, bir sol taraf. Sağ tarafta daha çok böyle sağlam, pahalı, egzotik araçlarımız var sağ tarafta. Sol tarafta da daha çok sleeper dediğimiz normal gözüken ama iyi yürüyen arkadaşlar var. O yüzden ilk önce sola gidiyoruz. Evet, Civic, B M W, Mercedes derken burası böyle devam ediyor. Burası direkt Need for Speed ya. Need for Speed ile şey Fast and Furious arası.
Evet, We Weekend'in ilk günü, en sakin günü bu şekildeydi. Gelen arkadaşlar için güzel bir boş alan incelemesi yaptık. Gelirseniz de nerede neyi bulacağınızı artık biliyorsunuz. Hafta sonu da buradayım. Hafta sonunda görüşelim. Hep birlikte güzel fotoğraflar çekeriz, muhabbet ederiz. Her yerde dolaşıyor olacağım. Kolay kolay bulabilirsiniz beni.